Hürriyet gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında açılan soruşturmaya tepki gösterdi. Ahmet Hakan hükümete, soruşturacaksın da neyi soruşturacaksın? Salgın günlerinde sen niye vatandaş için yardım toplamaya kalkıştın mı diyeceksin diye sorarak Ekrem İmamoğlu'na sana bir mağduriyet şerbeti daha sunuyoruz Ekrem Bey, buyur iç, hem de şöyle kana kana iç, yarasın mı demek isteniyor. Ben bu işin içinden çıkamadım, çıkan varsa beri gelsin dedi. Ahmet Hakan'ın İmamoğlu'na soruşturma açmak da neyin nesi başlıklı yazısı şöyle. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu salgının ilk günlerinde yardım kampanyası düzenlemişti. Ne oldu? Şunlar oldu. Hukuken olmaz diye itiraz edildi. Tek yardım kampanyası olur denildi. Toplanan yardımlar bankada bloke edildi. Gürültülü tartışma yapıldı. Sonra da defter kapanır gibi oldu ve tartışma ufuktan kayboldu gitti. Tartışma ufukta kayboldu ama Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı açıklamalardan anlıyoruz ki bir soruşturma başlatılmış. İmamoğlu'na soruşturma açmak da neyin nesi? Sadece İmamoğlu'na da değil, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a da. E şimdi ne gerek vardı konuyu yeniden ısıtmaya? Ne gerek var soruşturmaya? Soruşturacaksın da neyi soruşturacaksın? Salgın günlerinde sen niye vatandaş için yardım toplamaya kalkıştın mı diyeceksin. Diyeceksin de iyi bir şey mi demiş olacaksın? Diyeceksin de ne olacak? Ne oluyor, neler oluyor? Cepheleşme artsın mı isteniyor? Çarşı karışmadan rahat edilemiyor mu? Üç günde mi kafayı dinlemek yok? Yoksa Ekrem İmamoğlu'na sana bir mağduriyet şerbeti daha sunuyoruz Ekrem Bey. Buyur iç. Hem de şöyle kana kana iç, yarasın mı denmek isteniyor? Ben bu işin içinden çıkamadım. Çıkan varsa beri gelsin dedi.